Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle M X C borsasının düzenlemiş olduğu dört tane airdrop'a katılacağız ve bu dört airdrop'tan toplamda otuz dolara yakın bir para kazanmaya çalışacağız. Ben birazdan bu dördüne de nasıl katılacağınızı size detaylı bir şekilde anlatacağım. Siz de o sırada kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar, sizin M X C airdrop'larına katılıp pay almak için öncelikle M X C borsasına kayıt olup K Y C işlemi, yani kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Bu videonun altında açıklamalar kısmının en üstüne bıraktığım linkten M X C'ye bizim referans linkimizde indirimli bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra K Y C işlemi nasıl yaparım derseniz de kayıt linkinin hemen altına bıraktığım M X C borsası kullanım rehberi videomuzu izleyerek hem borsayı kullanmayı hem de K Y C işlemini yapmayı öğrenebilirsiniz. Onun altında etkinlik linkleri olacak. Onun altında sosyal medya hesaplarımız olacak. Onun altında da borsa kayıt linklerimiz olacak. Şimdi isterseniz hemen birinci airdrop'tan başlayalım. İlk linkimize geldik. Burada önümüze bir claim formu açıldı. Bu claim formunu doldurmak için öncelikle bizim Gleam'e Twitter'ımızı, Discord'umuzu ve Instagram'ımızı bağlamamız gerekiyor. Bağladıktan sonra görevleri yapmaya başlayabilirsiniz. Buradaki ilk iki Twitter takip etme görevini zaten bizi butonlarla yönlendirecek. Twitter hesaplarını takip edip geri gelip burayı tiklersiniz. Telegram'a katılmanıza gerek yok. Git gel yaparak Telegram görevini de tiklersiniz. Daha sonra burada bir Discord'a katılmanızı istiyor. Katılırsınız, geri gelirsiniz. Bunu da tiklersiniz. Daha sonra iki tane Instagram hesabını takip etmenizi istiyor. Şu şekilde gidip takip edip daha sonra gelip burayı yes'i işaretleyip continue basarak bunları da tikleyebilirsiniz. Daha sonra Facebook hesabını takip etmenizi istiyor. Facebook hesabını da takip etmenize gerek yok. Sadece linke tıklayıp geri gelip bunu da yes'i işaretleyerek tikleyebilirsiniz. Bir sonraki görevde ise bizi bir tweet'e yönlendiriyor. O tweet'i retweetlememizi istiyor. O tweet'i de butonlar yardımıyla zaten çok rahat bir şekilde retweetleyip buraya da tiklersiniz. Daha sonra burada sorunun cevabını istiyor sizden. Bu sorunun cevabı C şıkkı arkadaşlar. C şıkkını işaretlersiniz. Daha sonra da M X C borsasından aldığınız U I D'nizi buraya yapıştırırsınız ve ilk airdrop'a bu şekilde katılmış olursunuz. Hemen ikinci airdrop'a geçelim isterseniz. İkinci airdrop'umuzda da bu claim formunu doldurmamız gerekiyor. Aşağı doğru geliyoruz ve buradaki claim formunu az önce doldurduğumuz gibi çok kolay bir şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Hepsini birden tıkladığımızda bu airdrop'a da bu şekilde katılmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten görevler hep aynı şekilde. Hemen üçüncü airdrop'a geçelim. Burada ne yapmanız gerekiyor? M X C T R ve U P C X Official'ı şuradan takip alıyorsun. Daha sonra buradaki YouTube hesabına linki kullanarak abone oluyorsun ve tweet'i beğenip retweetleyip yorumlara üç arkadaşını etiketliyorsun. Daha sonra katılım yazan yerin yanındaki linke tıklayarak formu açıp doldurmaya başlıyorsun. Bu formda da arkadaşlar bizden ilk başta sorunun cevabını istiyor. Burada da C şıkkını işaretliyoruz. Daha sonra altında yine M X C I D'mizi istiyor. Ödül dağıtımı için buraya M X C I D'mizi giriyoruz. Daha sonra Telegram kullanıcı adımızı buraya et işaretiyle yazıyoruz. Telegram kullanıcı adımızı yazmamızın sebebi ise şurada bize belirttiği üç tane Telegram kanalına katılıyoruz. Bunları kontrol ediyorlar arkadaşlar. O yüzden üçüne birden katılın ve buraya Telegram kullanıcı adınızı et işaretiyle yazın. Daha sonra YouTube hesabınızın bağlantı adresini istiyor. Bunu neden istiyor? Az önce bir YouTube hesabına abone olmuştuk. M X C Türkiye YouTube hesabına abone olduktan sonra sağ üstteki simgeye tıklayarak buradan kullanıcı adınızı kopyalıyorsunuz. Daha sonra buraya yapıştırıyorsunuz ve şurada H H T T P'den başlayarak slash'a kadar alıp bunun başına yapıştırıyorsunuz. Bu görevi de bu şekilde yapmış olduk. Son olarak da arkadaşlar bizden bir retweet linki istiyor. Bunu nasıl alıyorsunuz? Etkinlik tweetine geri geliyoruz. Burada üç arkadaşımızı etiketlediğimiz yorumu kopyalıyoruz ve şuradaki alıntı kısmına gelip buraya yapıştırıp gönder diyoruz. Daha sonra görüntülere tıklıyoruz ve bunun linkini alıp buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra göndere tıkladığımızda üçüncü airdrop'a da bu şekilde katılmış oluyoruz. Hemen dördüncüye geçelim. Burada da arkadaşlar M X C T R ve U P C X'i takip alman gerekiyor. Daha sonra zaten az önce YouTube hesabına abone olduk. Tweet'i beğen, retweetle, yorumları üç arkadaşını etiketle ve yine formu açıp doldurmaya başlayalım. Bu formda zaten az öncekiyle aynı şekilde arkadaşlar M X C I D'nizi giriyorsunuz, Telegram kullanıcı adınızı giriyorsunuz, YouTube hesabınızın bağlantı adresini giriyorsunuz ve yine retweet linkinizi buraya giriyorsunuz ve göndere tıkladığınızda dördüncü airdrop'a da bu şekilde katılmış oluyorsunuz. Sizinle birlikte arkadaşlar bu videoda uzun bir aradan sonra dört tane airdrop'a katıldık ve bu dört airdrop'tan toplamda otuz dolara yakın bir ödül kazanma şansımız vardı. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup video like atabilirsiniz. Ve emin olun ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.